Evet. Ee, koronaya rağmen <laughs> yine de <laughs> şunu yakan bir enayi ben varım herhalde. <laughs> Şey, yalnız değilim ya, biliyorum başkaları da vardır. <laughs> Bu korona aslında e, şu andaki haliyle hafif bir grip. Yani, yani orta karar ya işte. Yani, grip. Ama tıkıyor, bronşları tıkıyor. Kötü yapıyor. Seri nefes alıp atlatabiliyorum ben şahsen. Ama sen belki daha yaşlısındır, onu bilemem. Ben seri nefesle atlatıyorum krizleri. Bronş dolunu dolunu. <clears throat> Böyle <clears throat> henüz daha orta yaşım. Yaşlı sayılmam. Ya da belki de sayılırım. altmışta öleceksem şu anda yaşlı modundayım. <laughs> elli, elli iki mi elli üç mü? Bu yaşlardayım. Saymıyorum ki, ne yapayım. <laughs> elliden sonra saymayı bıraktım. <laughs> Evet. <clears throat> Evet. Neyi anlatıyordum ben? Duanın önemi. Duanız olmasa katımda öneminiz nedir ki? Hayır. Sana bazı küçük günahları da işlemeyeyim diye kendini zorlarsan hiç işlemezsin. Hiç işlememeye çalışanlar için bir ayet var. Yani ufak tefek günahları fazla önemseme. Mesela ne diyor? O siz hiç günah işlemeseniz sizi öldürür, helak eder, yerine işleyenleri getirirdi diyor. Çünkü kendisinden sonra özür dilemenizi seviyor. Hoşlanıyor, hoşuna gidiyor Rabbin. Yani kulum benden özür diledi diyor. Yani mutlu oluyor. Evet. O da, onun da e, mutlu yolu bu sanırım. Yani belki de bizim gibi zevkler içinde coşmuyor. Belki de bilmiyorum. Öyle istese yapabilir. Bilmiyorum, her şeyi biliyorum. Özel konulara giremeyiz. Rabbime, Rabbimize saygısı giremeyiz. Evet. Onu, onu mutlu eden şeyleri öğrenip uygulayın tavsiyem. <clears throat> Yani kendisi gibi olanları seviyor. Hı hı. Cömert mesela, ne bileyim. İşte ee, bilgi veren, ışık olanları, peygamberler mesela, alimler gibi. Kendisi gibi olanları seviyor. Cömertleri seviyor. Neydi? Ee, yeni kalktım ya, kafayı toplayamıyorum. Bir şey yemedim daha. Bir sigara içiyorum şu an. Ee, <clears throat> onu da iyi yapmıyorum aslında ama ne yapayım? Ee, işte her güzelin bir kötülüğü var.
Hı. Hı. A K P'li babam. Ya tamam babacığım yok. İyi anlaşıyoruz. Hep şey yok. Tamam sorun yok, sorun yok. Hadi hadi. Hadi canım güle güle. Hadi. Sen Erdoğan'la cehenneme hadi canım. <laughs> Erdoğan'la cehenneme gidiyorsun diyorum. Evet. Evet, doğru. A K P'li babam. Evet. Dinlemiyor. Ne yapabilirim? İnatçı o da boğa galiba. Onda boğalık var. Ben de var, onda da var. O Erdoğan da inat ediyor. Ben de hayır diyorum. <laughs> Benim de toslaşıyoruz. <laughs> Garip bir durum. Neyse. İşte zalimden alim. Öyle düşün. Zalim demek ki. Biraz zalimlik var, o zaman bedelini öder. Onun çok fazla yoktur. Cehennemden çıkamaz yoksa. Tabii. Neyse. E babamız tabii sonuçta ama takdiriyle yani. Ne yazdı bilmiyoruz. Biz anlattık, biz uyardık. Görevimizi yaptık. Erdoğan ben değil dedim. Gerçek Mehdi benim dedim. İnanmıyor. Mehdi hikayesine inanmıyor ki. Çoğu belki inanmıyor o yüzden. Ben kaldım sap gibi. Şahitler ben de yine de inanmıyor. Evet. Hani diyor ya katımıza buyur etsek, her şeyi göstersek yine de biz büyülendik derler diyor. O onlardan herhalde. Ne diyeyim, ne bileyim. Ya da Rabbi inandırmaya gerek duymuyor. Sadece e, kitap elinden bazı papaz ve hahamlar tanıyabilecek herhalde. Kritik ve adam, kritik adamlar yani. Evet bakalım. Papa tanır mı acaba? Papa. Ne haber papa? Ben Omen. <laughs> Omen. Omen diyorsunuz. Ben Omen, Omen ya da Woman değilim oğlum. <laughs> Seni, <laughs> seni kurtaracak olan adamım. <laughs> Cehenneme gidiyorsun da. <laughs> Ben de İtalyanım. Kanki tabii konuşuruz böyle. Tamam. Canlıyım da. Dertleşiriz. Ben size çözüm anlatacağım size. Haçtaki haçta neden çözüm bulamıyorsunuz? Neden lanet var? Anlattım zaten. Bakar videolarda görürsün ya, bana ihtiyacın yok. Tamam. E, videolarda anlattım zaten. Çözüm bulursunuz. Evet. Ee, ç- ç- şey yani demek istediğim çözüm benim ben. Benim tanımam gerekiyor. İsa sandınız bendim. <laughs> Tamam mı? Papa. Seni İsa sandın Mehdi'dir benim. Betlehem'le gelen bendim ben. Tanıyamıyorsun yazık. Ne yapabiliriz? Ben sizi kurtarmaya çalışıyorum aslında. Sizin düşmanınız değil, kurtarıcınızım aslında. Yoksa birbirinizi yiyeceksiniz. Açtaki o lanetle birbirinizin kafasını kıracaksınız. Boyun kafasını, boynu. Neresi denk gelirse artık.
Allah'ın kudreti bu. Kalplerinize kin akıttı mı? Tamam, bittiniz. Yazmış onu yani. Yazıyor. Maide on dörtte anlatmıştım. <clears throat> Birbirinize girersiniz. Bak o elinde aç olan Rus nasıl dalıyordu? <laughs> Ukraynalı'ya. Bir iki papaz sizi gördün mü bilmiyorum papa. Papa. Dediklerim çıkıyor değil mi? Kinler nasıl dalıyorlardı birbirlerine, gördün mü? Mezhep olayı yasak işte, mezhep yasak aslında. Hristiyanlık da aslında iptal. <laughs> Çünkü işte dua ettiğimiz adam İsa'yı gammazlayanın ta kendisi. Kur'an değiştirilemeyendir anlatıyor sana gerçeği ama yine de enayi gibi gidip <clears throat> peygamberini gammazlayana dua edersen o senin problemin artık. Cehennemde olursun. Uyarıldınız. Ben ancak uyarıcıyım. İstediğini yap. Tercih senin ama ben uyarmama rağmen aç dersen. Çünkü Muhammed'in ispatı bendim, benim. Hala benim. İşaretler bende çıktı. Muhammed'in ispatı burada. Sizinki nerede? <laughs> Where is your Jesus man? Jesus sandınız, bendim işte. <laughs> Ah baba. Ne zaman büyüyeceksin evladım ya? Oğlum burada işte. Seni aydınlatmaya çalışıyorum. Karanlık prens falan diyenlere kanma. Yalan onlar, yalan. İftira. Muhammed dost doğru bir adamdı. Son peygamberdir. Son peygamberdi. Gerçekten son peygamberdi. Ve onu kabul etmezseniz ebediyen yanacaksınız. Yani onun getirdiği dini. İslam'ı kabul etmeniz gerekiyor. Son derece kolay. Anlattığım üç vakit ya. beş kırk değil. üç altı. üç ikişer kere sabah, öğlen, akşam. Birkaç böyle eğileceksin. Birkaç dua okuyacaksın. Saygı göstereceksin kıbleye dönüp. Güneydoğuya dönüp. Kabe'nin olduğu yere yani dönüp. Dua edeceksin, eğileceksin. Birkaç dua okuyacaksın. Anlattım videoda var. Uygulamanı da anlattım. Yerleri öpmüyorsun ki. Onları e, Budist hayranları, şey Budistlere hayran olanlar eklemiş. Böyle bir şey yok. Diz üstüne çöküyorsun ya, yer öpmüyorsun. Lan Papasinkine benzer şeyler var yine. E yine, ya, yine benzeri şeyler var. Benzeri şeyler var ama burada tabii değiştirilemeyen bir kitap var. Diğerinde çünkü oynanmış.
Abi sesin dışarılara taşıyor be.
Anladın mı? Abi, kritik bir şey yapıyorum abi, bir dakika.
Sessiz ol ya.
Papayı uyarıyorum. Papa.
Oğlum sen
Adamlar bize saldıracak ya. Bir dakika. Ya işte. Gece bize rahatsız etmeyin insanları, neyse. Ee, Tamam, ben uyardım Papa. Evet. Ya da papaz. Türkçe bilen. Sen mi denk geldin? <laughs> E ben de Avrupalıyım. Evet. Ve Müslümanım, sen de ol. Kurtar paçayı. Açık kır çocuğum. Neyse işte törenizdir şimdi bir hocam açın. Küçümsemeyeyim de. Yani, yani arkadaş, arkadaş bak. Ee, bu arkadaş diyebilirsin. O arkadaş ne yapmışsın? Açık kırman lazım. Olmaz. Açık kır, arkadaş olur. Önce açık kıracaksın. Kafirliği bırak. Çünkü haçtaki İsa değil yani Muhammed'in anlattığı adam burada. Tamam mı? Fasaham kim her ki ame vardı. Her kimsenin artık haçta diretme. Yoksa cezalandırılacaksınız. Armageddon'la. <laughs> Armageddon'u biliyorsun. Büyük kanlı savaş diye geçer Müslümanlarda da. Beni takmıyorsanız o olacak demektir. Beni izle. Olacak mı gerçekten oradan anlarsın. Beni takmazsan, birbirinize kin gidip durursanız, hepiniz hayır kral benim, öbürü hayır benim, ben daha doğru yoldayım falan derseniz <laughs> Kur'an'ı ve Muhammed'in anlattığı adamı es geçersin. Armageddon'a merhaba dersin. Tercih senin. Ben uyardım. Ben tanımıyorsam muhtemelen öyle şeyler olacak. Mesela ne diyorlar galiba kıta, kıtalar arası savaş. Astrologlar öyle bir şey söylüyordu. Hayırlısı. Rabbin takdiridir. Demek ki çoğunuz yine tanıyamayacak beni ne zaman. Ne yapabilirim? Benim hatam değil. İşaretler ben de İstanbul mekanı tutuyor. Ben işte Bediüzzaman anlattı ben de. Evet. Tanıyamadınız. Hala çoğunuz tanıyamıyor. E, bu da Armageddon'un geleceğini gösteriyor. <laughs> Ne zaman seneye mi bilmiyorum bu, bu yazma. Hayırlısı olsun, ne yapayım. Rabbin takdiridir, hüküm onundur. Hüküm onundur, o ne derse olur. Hiç. Bir konu neydi unuttum ya bir dakika. He, duayı söylüyorduk ya. Şöyle, şunu dileyin arkadaşlar. Ee, şöyle bir dua diye tavsiye edeyim inananlara. Ya Rabbil Alemin, ey alemlerin yaratıcısı, ey tek Tanrı ya da keyfine göre şey, o sevdiğim hitaba göre güzel bir şekilde Tanrı'ya hitap edip, e, tek Tanrı'ya hitap edip Ümmeti Muhammed'e ha, şöyle dersin. Önce Ya Rabbi sana inananlara karşı kalplerimize kin bırakma. E, sevgili Tanrım, sana inananlara karşı kalplerimize kin bırakma. E, Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, kardeşlik nasip et. Refah nasip et, huzur nasip et. Sağlık, sıhhat, moral ver. E, Ümmeti Musa ve Ümmeti İsa'ya da Muhammed'in anlattığını gösterdi. Ki uyansınlar. Ateşe gidiyorlar. Ben onlara bir rahmetim. Anladın mı? Ümmeti Musa ve Ümmeti İsa. İşte bu toplumlara da tarihsizliği ya, onlara da bir uyarıcıyım. Bir rahmet. Aksi halde ebediyen yanacaklar. Yahudi de Hristiyan da. Mezhebi fark etmiyor. Hristiyansa, haç kullanıyorsa ateşten çıkamaz. Üçüncü katta olacak cehennemde. Öbürü de iki miydi kaçtı? Yazıyor şeyde bakarsın. Google'dan bulursun. Google'da var mıdır bilmiyorum. Daha doğrusu ben nerede görmüştüm bunu yani neyse. Ha şey uf süre doluyor. Şey, panikledik biraz. Ee, Ya Rabbi, e, Rabbimiz sana inananlara karşı kalplerimizde kin bırakma. Ve dindar ve kindar deme, öyle deme. Sen çünkü Erdoğan'ı sevmediği adamlar da inanıyor ama Erdoğan inatçılık ediyor. Boğa diyor ki benim beyim inatçıyım. İnatçılık bende olması lazım. <laughs> Neyse. Boğa benim ya. Yükselen boğadır yani. İnatçı. Ee, Tosyalma inadına. Benim lan Mehdi. <laughs> Geçiririm kafayı bak. <laughs> Mehdi benim evladım. Benim dedim ya. <laughs> Terazi bu evet. Neyse. Espri bir yana. Evet, bunu da attık yani. İnananlara karşı kalbimize kin bırakma. Sana inananlara karşı kalbimize kin bırakma. Ee, e, e, Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, kardeşlik, sağlık, sıhhat, moral, afiyet ver. Birlik, ha, onu demiştik. Ee, afiyet ver. Huzur ver. Ümmeti Musa ve İsa'ya da e, hidayet edip kardeşlerimizi yap. Eğri yoldan kurtar dersin. Evet, Ümmeti Musa ve İsa. Ümmet yani İsa ne demek? Yani İsa'nın toplumu. Yani Musa'nın toplumunu da uyar. Onları da gerçeği göster. İshak Rabbine gösterdiğin gibi. Ee, onları da kurtardı. O kimi kurtaracağını bilir. Ona havale edin. Böyle dua edin. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.